Galatasaray bu sezonun en önemli maçlarından birine çıkıyor. Young Boys sezona kötü başladı ama iyi bir takım. Galatasaray'a karşı yeni bir başlangıç yapmak isteyecekler. Daha iyi takım olan Galatasaray, ligde aldığı iki galibiyetle moralleri yükseltti. E, fizik gücü de arttı. Maçı kazanmak için Avrupa Kupası tarihlerini hatırlasınlar. Bu motivasyonla geçen seneki şampiyonluk oyununu oynarlar. Bu oyunda galibiyet için yeter. Galatasaray'ın bu galibiyete sadece sportif yönden değil, aynı zamanda transfer limitlerini arttırmak için de ihtiyacı var. Bu da hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de ligde daha güçlü bir takım ve daha büyük başarılar demektir. Başarılar Galatasaray.